Sevgili dostlar, yeni çalışmamızda e, farklı bir e, uygulama denemek istiyorum. Saten alçımı arkadaşlar duvara e, üç milim kalınlığında çektim. Gördüğünüz baskı aparatıyla arkadaşlar saten alçının üzerinde sanki sedef e, boya yapıyormuş gibi e, baskı aparatıyla arkadaşlar üzerinde şekiller oluşturmaya çalışacağım. İzleyelim, görelim beraber. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle e, saten alçının üzerine baskı aparatıyla uyguladım. Üzerine böyle e, sanayiden bulduğum, yaptırdığım küçük M D F parçalarıyla arkadaşlar farklı bir dekor oluşturuyorum. Siz de kafanıza göre dilerseniz oluşturabilirsiniz. Ben üçgen parçalar böyle verdim. Farklı bir hava kattım. Kafanıza göre parçaları duvara oluşturabilirsiniz.
Çok simetrik yapmayın, tavsiyem budur. Biraz asimetrik olsun arkadaşlar. Çok farklı arkadaşlar. Çok farklı bir dekorasyon çalışması oldu. Siz de evinizde dilerseniz deneyebilirsiniz. Çok pahalı bir uygulama değil. İş yerlerinize, evlerinize farklı hava katabilirsiniz. Sevgili dostlarım, saten alçıyla yaptığımız çalışmanın neticesinde ve üzerine yapıştırdığımız M D F parçalarıyla çok güzel bir farklı dekoratif çalışma çıktı meydana. Saten alçıyı arkadaşlar üç milim kalınlığında duvara uyguladık. Üzerine baskı aparatıyla, şu gördüğünüz baskı aparatıyla şekiller oluşturduk. Gördüğünüz gibi. Piyasada bunu bulabilirsiniz. Saten alçıyı arkadaşlar çelik malayla duvara çekersiniz. İstediğiniz alana. Baskı aparatıyla arkadaşlar yumuşakken üzerine uygularsınız baskı aparatını ve üzerine sanayide, C N C'lerde, C N C'cilerde bulabileceğiniz böyle küçük parçacıklar arkadaşlar mevcut. Bunları böyle sanayiden arkadaşlar çıkıyor parçalar. Bunlarla duvarınızı renklendirebilirsiniz, şekillendirebilirsiniz. Kimsede olmayan bir dekorasyonu evinize arkadaşlar yapabilirsiniz. İş yerinize, mobilya mağazalarına. Ee, insanlar ne olduğunu da anlayamazlar, bakar dururlar. Çünkü farklı bir çalışma.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.